Eskişehir Ticaret Odası üyelerinden aldığı destek, Eskişehir ekonomisine duyduğu inançla çalışıyor, projeleriyle, faaliyetleriyle ülkemize değer katıyor. Üç yıl önce elim bir kaza sonucu aramızdan ayrılan merhum Meclis Divan Katibimiz Mustafa Çekici ve eşi merhume Özlem Tokgöz Çekici rahmetle ve saygıyla anıyoruz. ETO Yönetim Kurulu ve Meclis Divanı'ndan oluşan heyet, üç yıl önce vefat eden Meclis Divan Katibimiz Mustafa Çekici'nin babası Hasan Çekici ziyaret ederek bir kez daha taziyelerini iletti. Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz Özgür Alp, odamızın işbirliğinde düzenlenecek Eskişehir Sempozyumu'nun tanıtım toplantısına katıldı. Doğalgaz tesisatı alanında faaliyet gösteren üyelerimize Esgaz tarafından odamızda bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Meslek Yüksekokulları Eğitim İşbirliği Protokolü Yürütme Kurulu toplantısında odamızı Meclis Başkan Yardımcısı Atilla Sabahçı ve Yönetim Kurulu üyesi Orhan Köksal temsil ettiler. Mihalıççık Belediye Başkanı Haydar Çorum, Maden Mühendisleri Odası Eskişehir İl Temsilcisi Gamze Yaş, İl Temsilci Yardımcısı ve ESOGÜ Maden Mühendisliği Bölümü Başkan Yardımcısı Doktor Ece Kundak'la Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi İ S G Birim Sorumlusu ve Maden Mühendisi Doktor Beril Bayraktar, Eskişehir Madencilik Çalıştayı hakkında bilgi vermek amacıyla ETO'yu ziyaret etti. Belçika Gent İl Genel Meclisi üyesi Veli Yüksel, ETO Başkanı Metin Güler'i makamında ziyaret ederek Belçika ve Eskişehir arasındaki karşılıklı ticarete dair fikir alışverişinde bulundu. Bozüyük Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Veli Çelik, ETO Başkanı Metin Güler'e ziyaret gerçekleştirdi. Başkan Güler, Eskişehir Sanayi Odası'nda düzenlenen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Eskişehir Genç Girişimciler Kurulu tanışma ve hedef belirleme toplantısına katıldı.
Meclis Başkanımız Halil İbrahim Ara, Başkan Yardımcımız Özgür Alp, Yönetim Kurulu üyelerimiz tesislerinde meydana gelen yangın dolayısıyla incelemelerde bulundu. ETO heyeti, iş yerleri zarar gören üyelerimize geçmiş olsun dileklerini ileterek odamızın desteğini dile getirdi. Başkan Metin Güler, S T V'de canlı yayınlanan Soruyoruz programına konuk olarak usta gazeteciler Tarkan Demir ve Kerem Akyıl'ın odamızın faaliyetlerine ve ekonomiye dair sorularını yanıtladı. Başkan Güler, Eskişehir Haber Ajansı'nda gazeteci Soner Yüksel tarafından hazırlanan Sarı Koltuk isimli programa konuk oldu. Eskişehir Ticaret Odası'nın faaliyetleri basında geniş yer bulmaya devam ediyor. Eskişehir Ticaret Odası olarak şehrimizin ticaretine, sanayisine, istihdamına ve ihracatına güç katmayı sürdüreceğiz.